Ya eyyühen nebiyyü, ey nebi, ey haber verici. Nebe haber demek. Nebe, Nebe suresi var. Nebe haber, nebi haber veren demek. Nübüvvet de haberleşme müessesesi demek. Rabbimiz nübüvvet müessesesi ihdas ederek bu müesseseyi ilk Hazreti Adem ile tesis etti. Peygamber aleyhisselam ile divanı nübüvvetin hatemi olan Peygamber aleyhisselatü vesselam ile ne yaptı? Onu mühürledi. O müessese ile Rabbimiz ne yapıyor? Kulları ile haberleşti. Eşyanın, yani biraz önce o kardeşimizin okuduğu, insana sorulan, sual edilen üç muazzam sualin, necisin, nereden geliyorsun ve nereye gidiyorsun? Bu üç muazzam sualin cevabını biz ne olduğumuzu o müessese olmasa bilemezdik. İşte her bir nebi ne yapmış? Bu suale zamanındaki, devrindeki müminlere, iman edenlere ne yapmışlar? Ala kadril imkan. Yani imkan nispetinde, onların akılları seviyesinde, kellimin nasi ala kaderi ukulihim. Onların akıllarının mertebesinde ne yapmış? Her devirde gelen nebi ümmetlerine izah etmişler. Ne olduklarını, nereden gelip ve nereye gittiklerini izah etmiş. Burada da Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a ey Nebi diye hitap ediyor. Ve çok ince bir letafet var değerli kardeşlerim. Rabbimiz bu ya nida yası denir buna. Ya, ya diye başlar böyle, bazen 4 elif miktarı çekilir ki burada da 4 elif miktarı. Bu ya nidasıyla Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a hiç ismiyle hitap etmiyor. Öbür peygamberlerin çoğuna ya Salih, ya Nuh ismen hitap ediyor ama Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a Rabbimiz ihtiram ediyor. İsmiyle değil, makamıyla hitap ediyor. Mesela biz Sayın Valim diyoruz. İsmiyle hitap etmiyoruz. Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Müdürüm. İsmiyle hitap nedir? Şanını da tenzil yapar, indirir şanını. Bu sebeple ya eyyühen nebiyyü, ey peygamberim, ey uluhiyetin inceliklerinden, mahiyetinden, ubudiyet makamında olan kullarıma haber veren şanlı peygamber. Kul, de ki, haber ver. Neyi? Li ezvacike, eşlerine söyle. Ve benatike, ve kızlarına söyle. Ve nisail müminin, ve müminlerin hanımlarına haber ver. Neyi? Yudnine. Bak burada Haberi yani fiili mutlak bırakıyor. Salsınlar, aşağıya doğru bıraksınlar. Demiyor çarşaf, demiyor efendim başörtüsü, demiyor. Yani vücutlarını örtecek derecede o başlarına aldıkları örtüyü aşağıya salsınlar. Aleyhinne min celabibihin, cilbaplarını başlarından aşağıya doğru salsınlar. Ayeti tesettürü emrediyor.